Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kazayı deft etme, yani uzaklaştırma işlemini anlatıyorum. Size yaklaşacak olan bir kazayı uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir bu. Şimdi bunu yazdığımızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu yazdıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, beni takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyoruz. Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinize delirtme büyüsü yapıldıysa bunu bozmak için bir işlem anlatıyorum. Bu işlem sizin üzerinize size zarar vermek için yapılmış olan bir işlemi bozmak için yapılır. Şimdi aşağıda isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Onlara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bunu yazdıktan sonra telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde rahatlamanızı hissedeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından da bizlere ulaşabilirler. Bize ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını da yapabiliriz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmek. Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalından bizi takip ediyorsunuz.